Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Hatırlıyorsanız iki gün önce attığım videoda Chamber ile alakalı ilk öğrendiğimiz şeyleri paylaşmıştım. Skill'lerin ne işe yaradığını falan anlatmıştım. Fakat herhangi bir gameplay yoktu elimizde. O yüzden skill seslerini falan gösterememiştim. Bugün size yeni gelen gameplay videolarla birazdan net bir şekilde açıklayacağım ajanı. Bu arada muhtemelen Twitch'te şu anda online'ımdır. Oraya da gelebilirsiniz. Şimdi çok uzatmadan videoya devam edeyim. Bir de unutma, Discord'da ben bu videoyu paylaştıktan sonra iki tane Battle Pass çekilişi başlatacağım. O çekilişe de katılmayı unutmayın. Çekiliş odası ne olacak? Muhtemelen de çarşamba sabah biter. Çünkü Battle Pass'ler o zaman çıkıyor. Yani yeni sezonun Battle Pass. İlk olarak teleport skill'inden bahsedeceğim. Arkada siz zaten koyduğu kartları görüyorsunuzdur. Kartların etrafında bir sarı halka var. O skill'i kullanabilmek için o halkanın içinde olmanız gerekiyor. Zaten eğer T P atabiliyorsanız ekranınızda sağ ve solda da sarı çizgiler oluyor. Teleportun da ne kadar hızlı olduğunu ve silahını teleport attıktan sonra ne kadar hızlı çektiğini de görüyorsunuzdur. Ben bu yüzden operatör kullanabilecek bir ajan demiştim. İkinci olarak da hem ultisi olan operatörün hem de ikinci skill olan Şerif'in kliplerini göstereyim. Ultisinde zaten çok farklı bir şey yok fakat kill aldıktan sonra Viper'ın altındaki slow'un ne kadar büyük olduğu da dikkatimi çekti. Bir de Şerif yani Headhunter skillini çok çok hızlı eline çekiyor. Normalde bir Şerif çekmeye çalışsanız bundan üç kat daha yavaş çeker. Bahsetmediğimiz diğer skill ise kameraya benzeyen o slow atan char'ı asıl Sentinel yapan skill. Bu klipte de minimap'e baktığınız zaman Split B girişine ve site içine toplam iki tane bırakmış ve range'lerini de görebiliyorsunuz. İşte o range içine bir düşman girdiği zaman öncesi uyarıyor bu skill. Sonrasında bir kere ateş edip ajanın altına bir slow alanı bırakıyor. Bir de size önceki videoda teleport için bıraktığınız kartların belli bir range'i var demiştim. Arkadaki klipte de bu mesafenin ne kadar olduğunu görebilirsiniz. İlk kartı bıraktıktan sonra ikinci kartı o çizginin ilerisine koyamıyor. Ve söylemem gerek yoktur diye düşünüyorum ama dipnot olarak geçeyim. Işınlanmadan önce karakterin yüzü hangi yöne dönükse ışınlandığınız zaman da o yöne bakıyorsunuz. Aynı Omen veya Yoru'da olduğu gibi. Sanırım ajanla alakalı söylemem gereken ekstra bir şey yok fakat videonun bu kısmından sonra size bu gameplayleri ve daha fazlasını sesleriyle birlikte göstereceğim. Siz de eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de merak ettiğiniz söylemediğim bir şey varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben cevaplamaya çalışırım. Kendinize de iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.